Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, günaydın. Bugün kuymak yapacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Tabii kuymakta olmazsa olmaz tereyağı var burada. Kınalı'nın. Ama bunda hiç şey yok böyle. Hani diğer tereyağları gibi koku falan yok. Şimdi hep birlikte annem babam kahvaltı yapacağız. Şimdi annem ahırda. O arada dedim ben de böyle bir kuymak yapayım. Şimdi burada mısır unumuz var. Şöyle. Çeçil peyniri var. Evet, suyumuz var. Burada da doğal organik yumurtalarımız var. Bizim tavukların yumurtası. Bunları haşlayacağım. Babam haşlama sevmiyor. Ona da tereyağlı yapacağız. Şöyle suya koyayım ben bunları. Önden hemen şurada haşlansın. Şurada kalsın. Ben ocak kullanmıyorum. Soba. Köyde soba olur. Evet, şu tavamızı koyalım. Tereyağımız da burada. Şimdi bunu koyacağım. Daha önce bir kere yedim ben bunu. Tereyağımızı koyalım. Şimdi bunun biraz erimesi lazım. Ben bir tane odun sağlayayım şurada. Sobada her şeyin tadı daha başka oluyor. Ben çayı falan demledim burada, hazır çay. Bakalım, ilk defa yapacağım ben de kuymağı. İçeriğini biliyorum ama nasıl olacak birlikte göreceğiz. Çayımız da burada. Şöyle.
Evet, yağımız oldu. Böyle her bir kişi için bir kaşık koyuyoruz mısır unu. Biz 3 kişiyiz. Ben 3 tane koyacağım. Şöyle 3 kaşık az daha koyayım. Hemen karıştırayım bunu. Şöyle onu kavuralım. Çok güzel koktu. Soba da ne güzel yandı ha. Şu yumurtayı da şuradan alayım. Şuraya koyayım. Şurada daha hızlı kaynar. Evet, unumuzu kavurduk. Şimdi suyumuzu koyacağız. Şöyle bir bardak. Bunun hepsini koymayacağım ben. Az daha koyalım. Birazcık da tuz atacağım ona. Şöyle az da tuz atacağım. Fırtına! Yemeğin kokusunu aldı hemen. Şöyle birazcık daha karıştırayım.
Ne oldu? Tamam, hazırlayayım, yiyeceğiz. Evet, şimdi böyle kuymağımız şöyle kaynasın. Ufaktan başladı zaten. Şurada peynirimiz var. Bunları da ayırayım az. Büyüklerini. Evet, kuymağımız olmak üzere. Şunu şöyle ortaya çekeyim. Bu arada da ben peynirlerini koyayım üstüne. Bunları az vereyim. Şöyle. Peyniri biraz bol olsun. Bunları da şöyle koyayım. Evet, kuymağımız şimdi burada olsun. Biraz dinlensin. Sonra karıştıracağız. Evet, peynirlerimiz de erimeye başladı. Bunu ilk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Yani sizce oldu mu? Beğendiniz mi? Yani gördüğünüz kadarıyla. Bir gün de size mıhlama yapacağım. O tabii ki mısır unuyla olmuyor. Şöyle. Peynirlerimiz erimeye başladı. Şöyle şöyle karıştıra karıştıra yapacağız bunu. Böyle uzamaya başladı.
Evet arkadaşlar. Kıvamı oldu mu acaba sizce? Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Bunun normalde bu yağları kenardan çıktı mı kıvamı olmuştur. Şöyle. Böyle birazcık daha karıştırayım. Bekleyelim. Kenarlarından yağlar çıksın. Evet, tereyağlar böyle kenardan çıkmaya başladı. Yani çıktı. Bu oldu artık. Bir tadına bakacağım ben. Vallahi ilk defa yaptım. İnşallah olmuştur. Yani daha, daha önce yaptığım bir şey değil. Biraz sıcaktır. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Böyle kuymak, mıhlama, melemen isteyen varsa adres belli. Oktay Usta. Vallahi sayenizde aşçı olacağım ben de. Ama seviyorum böyle yemek yapmayı, uğraşmayı falan seviyorum. Tabii böyle şey yemekleri de pek aram yok. Ya böyle sebze yemeklerini falan pek bilmiyorum ama yaparım yani. Bu oldu. Bunu alayım artık ben buradan. Ben bezimi alayım. Şöyle alayım. Şöyle göstereyim. Evet. Kuymağımız hazır. Şimdi ben masayı hazırlayacağım. İşte babama da tereyağlı yumurta yapacağız. O haşlama sevmiyor. Ondan sonra biz ailecek afiyetle yiyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.